Arkadaşlar. Burada bize böyle karavanımızın aküsü var, şarj aleti var. Bagaj olarak da kullanabiliyoruz burayı. Burası böyle. Burası da bagajımız böyle karavanı. Buraya biz bir şeyler koyduk. Ne?
Burası.
Burası da şöyle karavanın içi gösterelim. Şöyle ben ayakkabılarımı çıkartayım. Hava gerçekten burada aşırı derecede soğuk. İlk gelişimiz karavanda. Hiçbir <laughs> tecrübemiz yok. Burası böyle üst kat. Buranın böyle merdiveni var şuranın. Seyyar merdiveni olduğu için hem buraya korkuluk da olabiliyor.
Merdiven merdiven önce gösterelim ben arkadaşlara.
Gösterelim hadi.
Evet, şurada şöyle çıkıyorsunuz. Korkuluk da olabiliyor bu.
Ben göstereyim.
Dur ben de çıkayım ablacığım.
Tamam tamam çıkmanıza gerek yok. Çıkmanıza gerek yok.
Evet.
Bakın burası şöyle.
Tamam.
Ben de çıkayım göstereyim.
Sonra banyomuzda böyle biz daha tuvaleti muvaleti kimyasalları olmadığı için hiç kullanmadık.
Ay bir dakika.
Burası da böyle işte. Burası yatak olabiliyor bu masa falan.
Böyle arkadaşlar çıkıyoruz buraya.
Burası
Burası kontrol ünitesi. Dur bir saniye. Tamam Nevra çık orada kal sen, tamam mı?
burası kontrol ünitesi.
Ünitesi.
Burada ışıklarımız var işte.
Tamam burada bak.
Evet.
Bak dur şimdi ışıklarımız.
Su, su açılıyor buradan.
Bak. Heh.
Torbe.
Buraları babam size tanıtsın. Ben buralardan hiçbir hakkımda bilgi yok. Burası da böyle camımız. Buralar değişecek ama camlarda şey izler var.
Oley.
Böyle karavanımız. Burada musluğumuz var ama içinde daha su dolu olmadığı için gördüğünüz gibi böyle bu da. Bu hani içinde su yoktu?
Az var kızım.
Heh, içinde su az var. Burada da böyle dolaplarımız var. Bunların şey tutacağı var. Yola gittiğimiz için içindeki eşyalar düşmesin diye. Ama ben bunların açılmasını tam net bilmiyorum. Bununkisi bozuk.
Böyle iniliyor arkadaşlar.
Böyle işte içi. Burada bizim çöplüğümüz koptu. Böyle karavanımız. Burada açılıp kapanabilen bir masamız var. Yine öyle bir masamız var. Karavanımız böyle. Burada bunların perdeleri var. Sinekliği var şöyle. Göstereyim. Böyle perdemiz.
Evet. Öyle böyle kapanıp açılıyor arkadaşlar.
Baba nasıl kapanıyor bu? Baba ikisini biraz da kapatıyor.
Aynı bunun gibi.
Böyle ben kapatamıyorum. Böyle kalsın bu şimdilik.
Diğerinde de aynı özellikler var.
Evet.
Gösterdiğimiz gibi.
Böyle.
İşte karavan böyle.
Böyle.
Bunun da şurada şu yerinden şöyle korkuluk oluyor.
Tamam, aferin kızım.
Evet.
Düşmeyelim diye.
Evet. Şunu gösterelim.
Ondan sonra böyle. Sonra burada fiş şarj, şarj etmemiz için yerler var böyle.
Evet.
Burada raflarımız var ama şu dolaplar açılmıyor. Burada buzdolabımız. Burada yine ayrıca bir dolap daha var. İşte burada bir tane daha dolap var. Dolaplarımız çok. Şöyle şurada ledler var gördüğünüz gibi.
Baba, bu çantamı oraya koysana.
Bunların düğmesi bu açılma kapanma düğmesi.
Oraya.
Burada böyle bir basamağımız var. İşte karavanımız böyle. Böyle karavanımızın içi.
Gel dışarısını da çekelim bir.
İçerisi de bakalım gidip göreceğiz. İşte böyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Şöyle. Bir şey göstermeyi unuttuk baba. Bakın burada böyle ayaklarımızı yıkamak için, kumlu girmemek için yazın kampa gittiğimizde böyle bir tane su var ama bunu da doldurmamız lazım su içine.
Evet.
Buraya plaka takacağız biz. Yaz dostum yazdırmaya gidince.
Evet.
İşte karavanımız böyle. Sonra burada ayakları var dik durması için. Ama bunu biz şey yola çıkarken böyle yukarıya kaldırıyor bunları. Ayakları. Burası böyle. Baba arabanın kirliliğine bakar mısın? İşte böyle.
Tamam.